Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Galatawind Enerji hakkında detaylı analizimizi yapacağız. Videomuzda Galata Wind'in son dönem bilançosuna kısaca değineceğiz. Ayrıca yatırımları hakkında yine bilgi vereceğiz. Şirketin uzun vadeli beklentileri neler, hem teknik olarak hem de temel olarak bunlara da detaylı bir şekilde videomuzda yer vereceğiz. Ayrıca bu videolarımız eğitim amaçlıdır. Herhangi bir alsat tavsiyesi veya bir yönlendirme amacı gütmüyor. Bunu da belirtelim. Evet, şirketin son bilançosuna bir göz atalım. Şirketin grafiklerine baktığımızda çeyrek satışlarda son çeyrekte yüzde yüze yakın bir artış var. FAVÖK'üne baktığımızda yine güzel bir yükselişle üç yüz altmış milyon T L'lik bir FAVÖK üretmiş. Net karına baktığımızda üç yüz kırk sekiz milyonluk güzel bir net kar elde etmiş. Yani son dönemdeki en yüksek, en verimli çeyreğini geçirmiş diyebiliriz. Şirketin satışlarına baktığımızda enflasyonun biraz gerisinde kaldığını görebiliyoruz. Bunun da sebebi geçen seneki elektrik fiyatlarının yaklaşık dört lira olması, bu sene ise iki nokta üç ile iki arasında gezinmesini sebep olarak gösterebiliriz. Şirketin satışlarında yüzde yirmi dörtlük bir artış var. FAVÖK'üne baktığımızda sadece yüzde on birlik bir artış olduğunu görebiliyoruz. Şirketin finansal durumuna baktığımızda son üç aylık dönemde, yani son çeyrek karşılaştırmasına baktığımızda dönem varlıklarda on beşlik, duran varlıklarda yüzde on dörtlük bir artış var. Buradaki en güzel gelişme şirketin net nakit pozisyonunda görüldüğü gibi yüzde yüz altmış ikilik bir düzelme var. Yani şirket otuz bir milyon net nakit pozisyondan seksen dört milyon net nakit pozisyonuna geçmiş. Ayrıca şirketin yine duran varlıklarında da bir artış var. Yani yatırımlarına da yine devam ediyor. Yani şirket son çeyrekte güzel bir bilanço açıklamış, verimli bir çeyrek geçirmiş diyebiliriz. Evet, şimdi bilançosundan sonra biraz şirketle ilgili bilgiler verelim. Evet, şirketin rüzgar ve güneş enerjileri var. Yani G E S ve R E S'lere sahip. Bunlardan Şah R E S yüz beş megawatt kurulu güce sahip. Balıkesir'de Mersin R E S var. Mutsu Mersin'de altmış iki nokta yedi megawattlık bir güce sahip. Taşpınar R E S var. Nilüfer Bursa'da. Bunun gücü de altmış yedi nokta iki megawatt. Evet, şirketin iki tane de G E S santrali var. Yani güneş enerji santrali. Bunlar da dokuz nokta dört megawatt Çorum merkezde ve yirmi dört nokta yedi megawatt gücünde Erzurum Karayazı'da, Hınıs'ta. Evet, şirketle ilgili yine bilgiler vermeye devam edelim. Şirketin üç rüzgar enerjisi ve iki güneş enerjisi var. Biraz önce bunların detaylarına yer vermiştik. Şirketin toplam kapasitesi iki yüz altmış dokuz megawatt gücünde. Güçlü nakit pozisyonuna sahip, biraz önce üzerinde durmuştuk. beş milyonluk E B R D ile kırk beş milyon dolarlık bir kredi anlaşması yaptı. Evet, burası önemli. Bunun üzerinde duralım. E B R D Avrupa'da yer alan ve yenilenebilir enerji santrallerine, şirketlerine ucuz kredi veren bir kuruluş. beş milyon dolarlık çok ödeme kolaylığı olan düşük kredi, düşük faizli bir kredi almıştı Galatawind. Hem bu krediyi aldı, hem yatırımlar devam ediyor, hem de nakit pozisyonuna sahip. Devam eden projelere bir göz atalım. Devam eden yatırımlar Taşpınar Rüzgar Enerji Santrali, Taşpınar Hibrit Güneş Santrali ve Mersin Rüzgar Santrali. Bunların peyderpey kapa düşüyor. Geçen dokuz megawattlık bir ek kurulu gücün faaliyete geçtiğini belirtmişlerdi. Stratejik planlarına baktığımızda şirketin iki bin yirmi beş yılında beş yüz elli megawattlık bir kapasite hedefi var. Yani şu anki kapasitesini yaklaşık ikiye katlayacak. Bu da şirketin gelirlerinde Yaklaşık bir buçuk sene içerisinde ikiye katlama beklentisi var. Bunlar hem yurt içi hem de yurt dışındaki yatırım fırsatlarının değerlendirilmesiyle olacak ve bu şekilde şirket hem borçsuz yapısını, güçlü nakit akışını hem de karlılığını arttıracak diyebiliriz. Şirketin şöyle güzelliği var. Boyunu aşan, yani kendi gelirini aşan büyük projelere girmiyor. Yani ne kadar geliri varsa, ne kadar nakit üretebiliyorsa ona göre büyüyor. Bu da şirketin sağlıklı büyümesini, aşırı borç yükü altına girip karsız ve temettüsüz bir şirket değil arkadaşlar. Yani Galata Wind'in en sevdiğim özelliği bu. Yani ayağını yorganına göre uzatıyor. Şimdi birçok enerji şirketi var borsada. Burada şirket ismi vermeyeceğim. Ama bakıyoruz, tamam çok büyük yatırımları var, çok büyük üretimi var, çok güzel FAVÖ var ama net kar yok, temettü yok, nakit yok, hep borç var. Yani geliyor nakitler direkt borç ödemesine. Bu şekilde de şirket büyüse bize bir faydası var mı? Yok. Temettü veriyor mu? Yok. Kar var mı? Yok. Onun için Galata Wind diğer enerji santrallerinde bu yönüyle ayrılıyor. Biraz önce zaten net nakit pozisyonunun ne kadar arttığına değindim. Yani şirkete nakit akışı devam ettikçe yatırımlarını yapıyor ve bu şekilde temettüsünü de veriyor. Birazdan temettü verimine de göz atacağız. Evet, işte bu stratejiyle şirket iki sene içerisinde, yani şu an iki bin yirmi üçün son günlerini yaşarken iki bin yirmi beş yılında diyor. Tabii bu iki bin beş yılın başında sonunda bu belirtilmemiş. Biz sonunu kabul edelim. iki yıllık periyot içerisinde şu anki geliri ikiye katlanacak şirketin. E bu da önümüzde misal beş yüz elli megawatt iki bin yirmi beşte büyük ihtimal yine borçsuz bir şekilde bunları götürür. Yani borçsuz derken net nakit pozisyonuyla götürürler veya çok kısa vadeli bir net borca düşebilirler. Çünkü gidişler hep bu şekilde olmuş. iki bin yirmi beşten sonra bu sefer daha çok gelir olacak, daha büyüme potansiyeli olan bir şirket haline gelecek Galata Wind. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Galata Wind'in yurt içi ve yurt dışı yatırımlara dair bilgilere devam edelim. Galata Wind'in yurt içi yatırımları mevcut ek kapasite ve yeni yatırımlar olacak. Evet, burada e, Taşpınar R E S'in mevcut kapasitesi altmış yedi nokta iki, ek kapasitesi on üç megawatt olacak ve iki bin yirmi üç tarihinde faaliyete geçeceği belirtilmiş. Taşpınar Hibrit G E S'in birinci fazı on yedi megawatt olacak yine iki bin yirmi üçte ama iki bin yirmi üç şu an bitmek üzere. Bunlarda biraz gecikme oldu. Geçen K A P haberi yollamıştı. Bunlar prosedürlerden ve ÇED raporlarla ilgili gecikmelerden kaynaklandığını belirttiler ve iki bin yirmi dört içerisinde bunların faaliyete geçeceğini belirttiler. Taşpınar Hibrit G E S'in ikinci fazının iki bin yirmi beş yılında faaliyete geçeceğini buradan belirtmişler. Mersin R E S altmış iki nokta yedi kapasiteye sahip, ek kapasite otuz dokuz megawatt olacak ve iki bin yirmi dört senesinde tam kapasite çalışacak denilmiş. Yani otuz dokuz megawatt ek gelecek diyor. Bunun dışında Şahin R E S, Çorum, Erzurum ve Atapınar'da herhangi bir kapasite artışı olmazken Alapınar R E S'in yeni kapasite on üç nokta altı megawattlık bir güce sahip olacağı ve iki bin yirmi beş tarihinde bunların faaliyete geçeceği belirtilmiş. Bunlar Türkiye içerisindeki toplam yeni kapasiteler. Toplama baktığımızda elli beş nokta altı megawattlık yeni bir yatırım olacak.
Ek kapasite olarak da elli iki megawattlık bir kapasite artışına gidecek. Yani toplamda yüz yedi yüz sekiz megawattlık iki sene içerisinde ek kapasite artışına gidileceği belirtilmiş. Peki yurt dışı yatırımlarına bir baktığımızda şirketin Avrupa'da yer alan iki proje geliştirme şirketiyle toplamda üç yüz megawattlık bir G E S projesine gidileceği belirtilmiş şirketin. Bunun da iki bin yirmi beş senesinde faaliyete geçeceği belirtilmiş. Yani şirket iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde beş yüz elli megawattlık bir güce sahip olacak. Bunun yarıdan fazlası da Avrupa'da olacak. Evet, şirketin büyüme hamleleri iki yıllık projeksiyon içerisinde bu şekilde olacak. Şirket ayrıca depolamalı üretim tesisleri ön lisanslarına da sahip. Toplamda üç yüz elli megawattlık bir depolama santraline sahip olacağını da bunların üretim ön lisanslarını aldığı da belirtilmiş. Yani iki bin yirmi beş sonrasında da büyük ihtimal bu depolamalı üretim tesislerine başlanacağını burada da zaten belirtilmiş. iki bin yirmi beş sonrası yurt içi yatırımlar, bunlar da depolamalı üretim tesisleri olacağı belirtiliyor. Evet, şirketin adımlarının sağlam olduğunu daha önceki yatırımlarından da biliyoruz. Onun için ayaklarını yorganlarına göre uzatarak güzel projeleri var Galata Wind'in. Peki Galata Wind'in bir de çarpanlarına bakalım. Şu anki piyasa değeriyle çarpanlar uyuşuyor mu? Yani bu yatırımları var ama şirket acaba piyasa defter değeri kaç? Ona da bakmak lazım. Evet, ilk olarak iş yatırımın iki bin yirmi dört için beklentisine bir göz atalım. FAVÖK beklentisi iki nokta üç milyar. Net kar beklentisi bir milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon iki bin yirmi dört için iş yatırımın F K'sının altı nokta ikiye, piyasa defter değerinin iki nokta dokuza, F D FAVÖK oranının beş nokta ikiye düşeceğini belirtmiş. Tabii bu iş yatırım beklentisi. Bunlar şu an sadece beklenti olarak belirtilmiş. Biz son bilançodaki rakamlarına bakalım. Yani beklentiler her zaman karşılanmayabilir. Belki de daha fazlası da olabilir. Şu anki değerlerine baktığımızda on bir nokta yedilik bir F K'sı var. Piyasa defter değeri beş, F D FAVÖK on bir nokta bir. Peki şirketin son bilançosuna bir göz atıp bizim beklentimiz ne ona bakalım. Yani bizim beklentimiz derken elimizdeki verilere göre. Şunu da belirtelim. yüzde otuzluk bir halka açıklık oranı var. Gayet makul. seksen bir milyonluk da net nakit pozisyonu var. Ve şirketin son bilançosunda üç yüz kırk sekiz milyonluk bir net karı var. Biz bunu düz hesap üç yüz elli milyon diyelim. Bundan önce bir bakalım bu üç yüz kırk sekiz milyon içinde tek seferlik gelirler var mı? Bizi yanıltacak gelirler var mı? Evet, şirketin diğer faaliyetlerden geliri var. iki yüz doksan altı milyon. Geçen çeyrekte iki yüz yedi milyonmuş. Geçen sene toplamda yüz seksen bir milyonmuş. Yani şirketin nakit varlıkları var. Bu nakit varlıklardan diğer faaliyetlerden gelirler elde edebiliyor. Bu da gayet doğal. Bu bazı çeyreklerde yükseliyor. İlk çeyrek otuz altı milyon, daha sonra iki yüz yediye çıkmış dövizin artışından dolayı. Bu çeyrekte ise doksan milyon civarı bir gelir elde etmiş. yedisini düştüğümüzde yani seksen milyon civarı tek seferlik, yani her dönem tekrarlanmayacak bir geliri var. Bunun dışında iki yüz altı milyonluk finansal gideri var. Bu çeyrek toplayan tüm çeyreklerde, tek çeyreklikte ise yaklaşık altmış milyon. Evet, burada ertelenmiş vergi geliri var. yetmiş beş milyonluk. Bu çeyreğe baktığımızda elli milyonluk ertelenmiş vergi geliri var şirketin. Evet, bunu düşelim. Yani şirketin üç yüz kırk sekizde ellisini düşelim, üç yüz milyon diye. Evet, üç yüz milyon diyelim ki önümüzdeki dört çeyrekte net kar elde etti. Tabii buna enflasyon da ekleyelim. Ortalama otuz beş kırk arası enflasyon beklentisi var. Yani otuz altı ile kırk beş arası. Merkez Bankası otuz altı açıkladı.
Piyasa kırk üç kırk dörtlerde, biz ortalama kırk diyelim. Bu üç yüz milyon. Çünkü elektrik fiyatları da dövizde artıyor. Tabii bazen aşırı derecede yurt dışındaki etkileri de var. Yani yurt dışı piyasaları da doğalgaz artışı, kömür artışı doğal olarak elektrik fiyatlarını arttırıyor. Ayrıca şu an yüzde elli beş oranında da devlet sübvansiye uyguluyor. Özellikle vatandaşa verilen elektrik fiyatlarında. Şimdi biz yüzde kırk enflasyon da ekleyelim. Bu dört yüz yirmi milyon olur. Biz dört yüz düz hesap alalım. Yani önümüzdeki dört çeyrekte şirketin dört yüz milyon bir gelir elde edeceğini, kar elde edeceğini düşündüğümüzde bunu dört yüz milyonluk her çeyrekte kar elde ettiğini düşünelim. Bu da bir nokta iki milyar yapar. Buna bir, biz bir de yeni kapasite artışları olacak şirketin yüzde otuz da onu eklediğimizde yaklaşık beş yüz yirmi milyon yapar. Bu da bir nokta altı milyar yapar. İş yatırım bir nokta dokuz milyar açıklamış. Biz bir buçuk milyar açıklayalım şirketin elimizdeki hesaplara göre. Bunlar neye göre? üç yüz milyon bu çeyrekte, elli milyon tek seferlik vergi geliri vardı. Çıkarttık, üç yüz kaldı. yüzde kırklık enflasyon dedik, dört yüz yirmiye çıkarttık. yüzde otuzluk da kapasite artışı dedik. Bunu da peyderpey koyacağı için yaklaşık çeyrek başına yani beş yüz beş yüz elli milyon civarı oluyor. Biz beş yüz yirmi beş milyon diyelim. Bu da yaklaşık bir nokta altı milyar yapar. Şu anki piyasa değeri on iki buçuk milyar. Yani şirketin çarpanlarının gelecek sene F K'sının yedilere kadar düşeceğini söyleyebiliriz. P D F önünde yine aşağılara doğru gelebilir. Yine piyasa defter değeri de aşağılara doğru gelebilir. Tabii ki bu belirttiğimiz rakamlar gerçekleşirse. Şimdi on F K'nın altında yenilenebilir enerji şirketleri için pahalı diyemeyiz. Yani beş ile on arası zaten normal sanayi şirketlerinin ederleri bu şekilde hesaplanıyordu. Bir de enerji şirketlerinin amortisman gideri var. Oraya da bir bakalım. Evet, şirketin toplamda elli milyonluk bir amortisman gideri olmuş. Geçen sene altmış dört milyondu. Bu çeyrek, yani bu sene sonunda da yetmiş milyonluk bir amortisman gideri yazacağını da söyleyelim. Bunlar yıpranma payıdır, nakit çıkışı olmaz. Onun için enerji şirketleri amortismanı fazla ayırdıkları için F K'larının da biraz yüksek olması makul sayılabilir. Evet, iş yatırımın bir nokta dokuz yüz elli milyonluk, yani bir milyar dokuz yüz elli milyonluk bir net kar beklentisi var. Biz de yaptığımız hesaplamalara göre bir nokta altı milyar civarı bir net kar elde edebilir. Biraz önce bunun formülünü de sizlere belirtmiştik. Çarpanları bu beklentiler karşılanırsa yani yedi ile sekiz F K arasına düşebilir. Bugünkü kapanış rakamından yine devam ederse bunu da söyleyelim. Evet, son olarak şirketin grafiğine de göz atalım. Evet, şirketin grafiğine baktığımızda Mayıs ayında başlattığı yükseliş trendinin e, bu seviyelerde, yani yirmi yedi yirmi sekizli seviyelerde sona erdiğini, buradan itibaren düşüş trendine geçtiğini söyleyebiliriz. Bu uzun süren yükseliş trendinin tepe noktaları yaklaşık kapanış değerlerine göre otuz sekiz nokta yetmişi gösteriyor. Yani şu an şirketin kapanışı yirmi üç nokta otuz iki. Bu rakam da bugün gelen bir artışla oldu. Yani şirket hisselerinin tepeden çok sert bir şekilde düştüğünü görebiliyoruz ve buradaki daha önceki desteğine yakın seviyelerden yine bir destek aldığını, buraya da bakalım. Aldığı destek seviyeleri yaklaşık yirmi ikili seviyelerde bir destek alarak bugün yirmi üçlü seviyelerin üzerinde bir kapanış yapmış. Şimdi şirketin buradan gelen, yani bu tepe noktasından gelen bir de düşüş trendi var. Bu düşüş trendinin hala kırılmadığını söyleyebiliriz. Yani şirket şu an şirket hisseleri, Galatawind hisseleri düşen trend içerisinde bulunuyor. Düşen trendi bugün misal denemiş olsaydı düşen trend seviyeleri yaklaşık yirmi üç seksenlerdeydi. Yani yirmi üç seksenleri yeniden deneyip üzerine atabilirse düşüş trendinin üzerine atmış diyebiliriz. Yeniden yükseliş trendine geçmesi için ilk olarak yirmi beş nokta otuz dörtlü seviyelerin, yani bundan önceki önemli desteğinin, yani şu bölgede önemli destek seviyesiydi. Bu bölgede ise önemli direnç seviyesiydi. Yani şu an için şirketin en önemli kritik seviyesi yirmi beş buçuklar, yirmi beş nokta elli altmış civarında çok kritik bir seviyesi var. Evet, burayı tekrar edelim. Hem burada bu bölgelerde görüyoruz destek yapmış, bu bölge uzun süre kırmamış. Hatta yükseliş trendini burada bitirmiş ama yeniden bu önemli desteğini kullanarak yeniden yükseliş trendinin üzerine geçmeye çalışmış. Ama başarılı olamamış. Burada kırmış aşağıya doğru endekse gelen satışlarla. Bu bölgenin önemi burada da yine karşımıza çıkıyor. Şirket hisseleri buraya Temmuz ayında bir takılmış. Temmuz ayında yaklaşık bir ay içerisinde, bir, bir buçuk ay içerisinde anca geçebilmiş. Yani bu yirmi beş ellili seviyeler şirket için çok kritik konumda. Şu an için yirmi üç nokta otuzlarda, yani yeniden bir yükseliş trendine doğru hareket etmesi için bu yirmi beş ellilerin kırılıp ve buradan yeniden bu yükselen kanal içerisine girmesi gerekir. Bu da şu anki kapanış rakamına göre, tarihine göre bakalım. Bu seviyeler yirmi dokuz ellili seviyeler. Yani yeniden yirmi dokuz ellili seviyeler üzerine atarsa buradan gelen uzun vadeli, orta vadeli diyelim, yükseliş trendinin üzerine yeniden geçmiş diyebiliriz. Peki tersi durumlarda, yani bu düşen trend içerisinde devam ederse buradan gelen çizgi bizlere nerelere doğru geleceğini gösteriyor. Yani bu çizgi düşen trend çizgisinin üzerine atmalı. Atamadığı zaman ilk destek seviyeleri yine bu hafta içerisinde görülen yirmi ikili seviyeler. Bu seviyelerde kırıldığı anda şirketteki yine düşüş trendi devam ederse yirmi bir nokta yirmi dörtlü seviyeler, yine devam ederse düşüş. Bu sefer de çok kritik bir desteği var. on sekiz elli desteği görünüyor. Evet arkadaşlar, şirketin teknik görünümü de bu şekilde. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.